Tabii ki. Ama insan sevdiğine çapkın olur dedim. Ben de son nokta o. He, tamam. insan sevdiğine çapkınlık yapar. Baharla beraberken ben ona her dakika çapkınlık yapıyordum. Ya git. Esra abla, ben yine şunu bilirim. Bu Neyse, hayatta bir şey bir şey merak ediyor. Şu an Egon tavan mı? Egon tavan mı değil. Sadece tamam bana kalmış olsa ben yine Bahar'ın gözünün içine bakayım. Eyvallah diyeyim. Ama bu işin içinde benim de bir yüklerim var. Şimdi ablaya sorarım ben. Sor. Ne alo oldu de, da hani alo, alo tamam. De. Ayrı ilde yaşıyorlar. Ne oldu da Bahar'ın bir telefonla ya da Bahar'ın bir mektubuna ikna oldunuz? Sen şimdi yine ailenin bir şekilde hani şu an isteksizler. Ama onay kadarıyla. veriyoruz tamam, diyorlar Mehmet. Tamam onay memle. veriyorum ama hani ben yine isteksizim tamam, diyor. Tamam ben Bahar için biz diyor tamam kabul ediyoruz diyor. Esra abla. Kimdir o? Söyle Ben o söylemek Hı. istiyorum. Ben düşünüyorum. Mehmet Bey sen istemiyorsun. Bak ne buluyorsun şimdi. İstemiyorsun açık açık söyle istemiyorum. Anne böyle diyor. Sana Allah veriyorlar ama sen diyorsun ki anne söylemedi. Zaten istemiyorlar. Sen ben düşünüyorum. Sen istemiyorsun. Gerçekten bak ne buluyorsun. Nasrettin Hoca'ya bir gün gelmişler. Hocam bize ip ya. verir misin demiş. Dinle bir. Ben bir kitaplara gerçekten anlayamıyorum. biliyorsun dille bak bir dinle. bak hayır sen şey birazdan da sana Nasrettin Hoca'nın da ben çıkardın. Gerçek Türkçü söyle. Hayır. Sen biliyorsun ben seni ne kadar seviyorum ne kadar Eyvallah. değer veriyorum. Gerçekten öyle bir iyi bir insan. Eğer iyi bir insan söylesin ben verdi Bahar Bilmen iyi arkadaş. Hayır olmaz derdi. Ben her zaman diyor ki olur. Bu mektup yazılır kadar da öbür gün benim evde vardı. Bir sabaha kadar konuştu. Ben sürekli evet tamam seviyorsun. Yaz neden yazmayacağız böyle bir şey ama sen şimdi oturuyorsun, gitmiş beni onun önünde, e, bir kitaptan şiirler söylüyorsun. Böyle olmaz, böyle olmaz. İstiyor musun, seviyor musun, sevmiyorsun. Bu kadar basit bir şey. İşte bak senin için basit geliyor ama 75 milyon benim dilimi anlıyor burada. Bir tek benim dilimi anlayamayan, anlamayan Hayır, herhalde sen sensin. Söyl sen Peki. söylüyorsun, ben büyükler, e, büyükler var bu arası da. Onun da büyükler vardı, Hı. görüyordu bir hafta siz tamam. E, görüyordu nasıl e, seni beraber olmak istiyor, Anne o baba olay veriyor eğer senin taraftan da eğer inandırlar sen Bahar'ı seviyorlar ben eminim burada yüzde yüz olay verirler ben böyle bir ilişki burada yaşadı olay vermiyorlardı sonra verdiler İnandılar verdiler. Şimdi benim büyüklerim ne diyor biliyor musun bu kız seni iki defa yolda bıraktı şimdi üçüncüsünde biz onay vermiyoruz çünkü sen yarı yolda kalacaksın yine benim istediğimi biliyor onlar. Biliyor musun? Ee, bir şey hata var. Muhammed Palamber Ali Aleyhisselam söylemiştir. Bana, ne? İlk seferinde kendi hatası yüzündendir. Sen benim şey hatamı mı? gördün mü? Söyle. Esra Hanım. Esra abla bir Esra. şey söylemeyi daha istiyorum ben. Son cümlen Şahan'a vereceğim söz. Bizim Peygamber Muhammed Ali Aleyhisselam söylemiştir. Eğer korkuyorsa yaşama. Dışarıda çıktığımız zaman trafik kaza geçebilir. Burada bu canlı yanında bir inek ısırmaya öyle bir korkuyorsa neden yaşıyorsun o zaman? Korkuların üzerine git diyor Şahan. Şimdi Mehmet kardeşim şöyle bir durum var. Ee, i̇ntikam soğuk içilen bir şerbet. Sen şu an onu yapıyorsun. Gerçekten öyle. Şu yani an açık, intikam açık alıyor. açık açık şu an için e, Tablonu gösteriyor, İntikam aldığını hissediyorum görüyorum. Ben Mehmet'in bu kadar kötü kalpli bir adam bahar, olduğuna inanmıyorum. E tabii sen sonuçta bekliyorsun yani olumlu olmasını bekliyorsun, mücadele ediyorsun. Zaten her zaman sen götürdün bu ilişkiyi, sen sırtladın, sen yönlendirdin. Açıkçası Mehmet hiçbir bir şey yapmadı. Tabii ki Mehmet'ten bu ilişkide köy olmaz ama Bahar Hanım'dan kasaba olur yani. Oo. Evet. Mehmet. Vallahi cevap vermek isterdim de. Ben artık içimde öyle büyük kasabalar, öyle köyler yetiştirdim ki. Ben kardeşim. il oldum artık, il. Senden olmaz. <gülüyor> ne, <gülüyor> Benden mi? Senden köy olmaz. Eyvallah güzel söylüyorum. kardeşim. Ben burada kelime yarışına girmeyeceğim seninle. Hemen Lurita'ya döneceğim. Bıraktığım konuyu yarım bırakmam ben. İşte konuştuğum konuyu. Nasrettin Hoca'nın <laughs> ipine geleceğim şimdi dinle beni. Hadi sen de Rusya güzel ol benim gözümde. Nasrettin Hoca'ya gelmişler. Hocam bize ip lazım. ip verir misin demişlerdi. Hoca ne demiş biliyor musun? Ben bugün ipe on astım. Ya aman hocam ya ipe on asılır mı demiş. Bekle, Dinle dur. dur. Bekle bekle. Hocada demiş ki insan vermek istemedikten sonra ip ta asılır, rüzgar da asılır. Mesela senin mesele döndü burada? Sen de zamanında burada çıktıklarını istemedin ya. Bahaneler buldun ya. Şu an ayna gibi karşında beni görüyorsun. Türkçe öğrendi ama ana, ana ya, konu, bir konu, e, konuşmalar öğrenmedi. Sen ne söylüyorsun? Vallahi anlayamıyorum ben. Şimdi ben yani anlatırken de boş diyor anlayamıyorum. yani. Ben anlayamıyorum. Ben şimdi an anlatırken de Bahar da alıyorum. böyle yapıyor. Arkamdan benim görmediğimi sanıyor. Anladın mı? Ama ben buradan giderken kendimi de izliyorum. Bahar aklın sıra bu adam ne anlatıyor? Anlamadığın bir adamın karşısında sen niye oturuyorsun? Aa, şimdi mi yaptın? Evet. Evet. Lubrita ile konuşurken bir anda döndüm Bahar böyle yapıyor yani ya ne anlatıyor? Biliyor musun? Çünkü e, aslında Lubrita'nın demek istediği çok basit. Evet ya da hayır. Yani bunu böyle güzel süsleyerek uzatıp edebileştirince e, konu değişmiyor. Konu aynı konu. Cevabı da tek cevap basit. Şimdi ben yine her zaman yine zamanlamayı beklerim. Ben geçen gün şurada oturuyordum, sen burada oturuyorsun. Ben orada doğru bir laf söyledim. Sen beni burada alkışladın. Sunucumuz Esra abla bunu sordu sana. Neden en çok sen alkışladın? İlk defa güzel bir şey söyledin. Bazen boş boş konuşuyor dedin değil mi? Ben sana cevap vermedim. Onun cevabını şimdi sana veriyorum. <laughs> Benim boş boş <gülüyor> konuştuğum noktaları <laughs> dinle. <laughs> boş boş konuştuğum noktaları söyle. Dolu dolu konuşup doldurmasam adam değilim. Ya Mehmet ya of. Vallahi of. Söyle ya. bunları. <laughs> Valla of ya. O lafa gelince ben intikam falan almayı bilmem. Öyle ya yok adam kervan da yolda düzelir. Hangi birini sayayım? Yok kadın sevdiğine çapkınlık yapar. Hı. Hayır o değil de Mehmet. Hı. Sen ne biriktirici bir adam Evet ya. ya. Hiç unutmamış onu. Sabrederim ben. Benim i̇şte bu intikamcılık şey biliyor musun? Bu yaptığın işte intikamcılık. Yok intikamcılık Yok intikam. Değil. Ben biraz önce adam söyledi, beyefendi söyledi. Ben dedim ki Mehmet öyle bir e, kötü karakterinde öyle bir kötü bir yön yoktur. İnanmıyorum. Ben sevdiğim adam böyle. Bu, bunu ne için Ama söyledim? Bariz ne için vallahi, söyledim? Sırtımı döndüm. Oldum. Hemen arkamda hareketler yapmaya başladın ya, sen. yani bir yapıyorum. Ben, ben bu sana lafı. Bunları... Bu her zaman değil de başkasına söylemiş olsaydım sen beni alkışlardın. Ay, ama Loureta senin Hep en yakın öyle arkadaşın öyle olduğu öyle. için. Hayır, hayır, bence Allah aşkına. Doğru bir beni. tespit. Bir saniye. Onu Loureta konuşunca arkamdan başka biri olsa hemen beni savunurdu. Savunurdu. Hayır. Diyor. Ama en ama yakın bazen... arkadaşı olduğu için hemen ne yani konuşuyor? Ya boş konuşup dem anlamına geliyor. İpe un sermek, ip vermek istemiyorsan, yüzü da de Bilmem. Yani işte. gönlüm yok ki diyor. Ama yani şimdi bu konunun bazı konuyla o anda orada o noktada alakası olmayan bazen e, değişik aforizmalar kullanıyorsun. Bu da bir gerçek şimdi bunu da değiştiremeyiz. 70 milyon izliyor yani. Hmm. Canlı yayında yapıyorsun bunu. Ben tamam. olmayan bir şey söylemiyorum yani. Şimdi senin, Neyse konu nereden nereye geldi ben anlamadım. Senin de bazen konuştuğun lafları ben de bilmiyorum kusuruma bakma da. Ben bazen özlü sözlü konuşuyorum ama yine de ben nereden konuşuyorum. Hani diyorum ya. Bahar gelirse benim köyümde yapabilir mi? Bak sen benim daha laflarımı kaldıramıyorsun. Oraya gelip benim yöresel kıyafetimi nasıl kaldıracağım? Ben bunu merak ediyorum ya. Ay giymedin mi? Yapmadım. mı? dakika giydin. Yapma. Of, çok sıcak dedim bana. E sıcak tabii kadife üst üste kadife giymişim. Burada tepede ışıklar. Mehmet, ne mehmet, var burada mehmet, yani? Bu, Mehmet Ama bu baharelerin çok komik. Diyor ki, ondan tahammül edemedin. Saçma bahanelerin Mehmet. Ya bir kere gidin, Sen istin, Urfa'da ay bana de. Urfa'dan o herkes bir saniye, yazıyor. Bir saniye. bir saniye. Bana Urfa'dan herkes yazıyor o gün giydiğim gün. Bahar diyorlar. Urfa'da biz böyle bu kıyafetlerle geçmiyoruz. Biz de normal ha. model, normal sizin gibi giyinen insanlarız tamam, diyorlar. Tamam. Tamam hemen internete yazın çıksın. Ya Ya ben, sizin sokaklarda öyle şeyli mi dolanıyorlar? Biz de ama bizim yöresel kıyafetlerimiz var. Tamam Bunu sen, sen şu an internete bak o zaman gör. Yaşar ablaya döneceğim. Ben lafın altında Bir kalmayı saniye, sevmem. Benden yaşça büyüksün. Sağ. Hangi lafım sana saçma o, o de, geldi, bahane saçma geldi. O dediğin kıyafetler giyilebilir özel günlerde. Hayır. Bana, bayramlarda. Hayır, biz de yöresel günlük ha, giyilir. Günlük yani. Evet, günlük. Ya yapma Allah aşkına ya. Ya ben bunu ispatlarım. Sen niye öyle giymiyorsun Mehmet Bey. Giymiyorsun? peki? Bayanların, Bey. bayanların. Niye erkekler de öyle erkekler, yöresel kıyafet var? Erkekler değil mi? Yani Mehmet Bey. Kütahya'da da evet. daha bölgesi onun değil. Mesela şalvar giyerler evet. ama... O hani işlemeli falan değildir. Daha günlük, daha rahat edebilecekleri şeyler. Sen de onlar hani o bin dallı ile gezmiyordur kimse. Bin dallı değil ama bizim yöresel, yöresel kıyafet. Fistan giyiniyorlar. Evet. Esra Hanım ben gittim e, evet. fistanla gezerler ha, o Fistan yöresel insanı. Yani. Evet normal e, patıskadan Fistanlar. Patiska Patıska yiyorlar. yani kadife şekilde, değil. Yok evet, yok kadife değil. Günlük günlüğe çeviriyorlar. Günlük o şekilde geziyorlar. Ufala, e tamam. Doğrusu. Hayır ben patıskadan bir şey söyleyeceğim. Patıskadan Bence biraz belgesel izleyin. Ne? Biraz belgesel izlesinler arkadaşlar. Hani sadece böyle modernlik. Belge gerek yok. Ben kendim Urfa'ya giderim. giderim yani pantolonumu buradan Mehmet, yırtayım. Bu modernlik değildir yani. Kusuruma Sen de giyiyorsun. Hayatlar. Ben ne giyiyorum? Sen de öyle kotlar giyiyorsun, pantolonlar, eşofmanlar giyiyorsun. Gayet spor, gayet modern. Yapma Allah aşkına. Ama şuna. ben yine de bir, bir şekilde hayatı takip ediyorum Mehmet ben. E ben Urfa'ya gitmedim diye mi hayatı takip etmiyorum? anne Senin memleketin Kastamonu değil mi? Ben Kastamonu'na gitmedim ama oranın Örf adetlerini, yöresel şeylerini biliyorum yani. İlla ki orayı bilmem için oraya gitmem mi gerekiyor? Neymiş Kastamonu'nun örf adeti? Mesela en meşhur olan şey sarımsağıdır. Onu herkes bilir. O meşhur Kayseri'nde Malatya'nın Malat Malat kayısısı meşhurdur. Bilmem nenin bilmem nesi meşhurdur. Bu çok başka Köylün bir şey konuşuyor. Evet, Mehmet Bey bir şey Mastavuz. sormak istiyorum. Var ya yani bir şey var var. Urfa'da, no Ay, hadi, tamam. Urfa'da normal kıyafetler giydiğimiz zaman kovuyorlar mı? Merak Nasıl? ediyorum ben. Yok, yok canım, yok canım. Bak bak, kimseyi kovmazlar. Ne o zaman? Ama adam ne diyor biliyor musun mesela? Benim aileme girdiysen ya da ilk vallahi başta bunu... Vallahi inatla giderim ben o Urfa'ya, beni kovarsınlar. <laughs> kimseyi kovmazlar. Urfa'da öyle gelip Türlise kalmış geldi, sen bir, bir, bir memleket değil. Hafta sonu. Evet. Vallahi. Yani Şanlıurfa turistik bir memlekettir. E, Herkes bak, gelebiliyor. Bir, bir öyle Ama bir böyle. Ama sen kurban oldum gele benim o köyde turist olarak mı gezeceksin? Hayır. <laughs> Allah ya. Turist olarak gezmeyeceğim tabii, orada yaşayacağım. hı. <laughs> Getireyim seni pamuk tarlasında böyle kelebekli topuklu giyin. Ay ben de o kadar görgüsüz değilim herhalde. Nerede ne, ne giyilir ne giyilmez o kadarını bilirim yani. Sivri topuklu pamuk tarlasına girecek hale. Tamam şimdi bunlar bahane değildi tabii ki. Ve ben zaten hani istiyor muyum dediniz de tamam istiyorum. Ama benim de büyüklerimin gönlü kırılmış. Seni nasıl ailen ilk başta istemedi? Ne yaptım? Ablan geldi yemeğe Tamam gittik. gönüllerini ya, konuşsun Mehmet, o zaman ben bıktım Senle ya. edilmez adamı haksız çıkartırsın. Evet ya. Konuyu nereden aldı, Hanım. dolandırdı, dolandırdı, dolandırdı. Esra Hanım. Size ceza veriyorum. Çıkın yukarıda konuşun. Amcanla da Bahar'ı konuşturmanı Hayır, rica ediyorum. ailesiyle konuşsun bence Esra Hanım. Benim benlik bir şey yok şu anda. Ailesini ikna etsin. Hayır sen amcayla konuş bakalım. Ben Zaten amcam konuşmak istiyordu. Peki Bahariyle konuşacak. Ben konuşurum. Peki konuşturun. Sizi uğurluyorum. Şilan gelecek alkışlarla.